İstanbul'da doğdum, büyüdüm ama bazen sallıyorum işte orta 2'de işte bir depremden sonra Trabzon'a gittik, 6 ay kaldı. Ondan sonra tekrar İstanbul'a döndük. Sonra ben orta sondayken bir Bodrum'a gittim. Sonra işte annemle babam boşandı. Çok dengesiz bir hayatımız oldu. Teyzemle eniştem çok ikinci annem babamdır. Lisede onların yanındaydım. Hep böyle İstanbul'dan gelen kız dediler bana. <laughs> Okullarda sorun yaşıyordum. Duygulandım. Ben teyzem ve eniştemle büyürken Trabzon'da biz çok devlet tiyatrosuna giderdik. Eniştem çok orada meşhur bir otelin müdürüdür. Hep böyle tiyatrocular, gazeteciler işte tanıdıkları, ahbaplarıdır. Sürekli devlet tiyatrosu oyunlarına giderdik. Ve böyle hani seni de alalım tiyatroya, seni de işte sen de katıl falan gibi. Ama ben hiç böyle kendini öne atabilen biri değildim. Teyzem sağ olsun bir kursa yazdırdı beni. Gizli gizli ama bizim aramızda. Çok iyi de arkadaşımdır aynı zamanda. Ben burslu bir şekilde o yıl 4 erkek 3 kız girmişti okula. Okula girdim. Ama bir trafik kazası geçirdim ben. Benim kullandığım bir araba değildi. O benim böyle çok uzunca bir zamanıma mal oldu. Mumya gibiydim. Her yerim sarılıydı. Merdiven bile çıkamıyordum. Devamsızlıktan ötürü okuldaki bursum gitti. Sonra ben İstanbul'a ailemin yanına döndüm. Boşanma çiftlerde çok büyük hasarlar bırakıyor. Herkes kendini toparlamaya çalışıyor, kendi hayatını kurmaya çalışıyor. Ben o dönem onu anlayacak yaşta değildim. Beni bıraktılar diye düşündüm. Yani aslında çok uzun yıllar ben çok sevmeme rağmen annemle, babamla, abimle çok bir olamadım. Şu an mesela iyiyiz. Ama Survivor'a gelince anladım ki daha da iyi olmak gerekiyor. Ben şehir dışı işlerine çalıştım ama sürekli telefonda konuşuyordum onlarla. Şu an hiç konuşamıyorum. Ve çok duygularım hassas onlara karşı. Bir de üstüne erkek arkadaşım var. Onu da yarı yolda bıraktım geldim.
Ben daha böyle ketumumdur. Mesela abime sorsan abim der ki mesela Öykü çok ketumdur. Hani duygusuzdur falan der. Öyle değilmişim demek ki. Şu an İstanbul'da olsam ölümüne herkese sarılıyordum ya. Yani İstanbul'da olsam herkese sarılıyordum. Onlarla beraberdim. Sonra Ayvalık'a giderdim annemin yanına. Ya lütfen ya sevdiklerinize sarılın. Şükürler olsun ki Allah bana çok renkli, heyecanlı, muhteşem de bir hayat verdi. Dramasıyla da, mutluluğuyla da hamdolsun. Bu Survivor'da buna dahil. Çok özel insanlardan biri oldum hep.